Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Men kâle la ilahe illallah sidkan min kalbihi dehalel cennet. Samimi bir kalp ile böyle içten la ilahe illallah diyen kişi ne yapar? Cennete girer. Dil ile söylemek tam zikirdir ama önemli olan bu zikri insanın kalbine indirmesidir. Bununla ilgili yaşlı bir hoca böyle küçük çocuklara Kur'an kursunda ders veriyor. Onlar elif ba dersi verdiği gibi bu la ilahe illallah kelimesini de ne yapıyor? Onlara öğretiyor. Çocuklar beraberlerinde Kur'an kursuna bir tane papağan getirmişler. La ilahe illallah dersini işlerken papağan da oradan yavaş yavaş bu tevhid kelimesini öğreniyor. O da bu çocuklar gibi la ilahe illallah demeyi öğreniyor. Bir gün böyle kedi papağana saldırıyor. Saldırdığı vakit papağan orada çığlık atarak böyle kediye teslim oluyor. Bu durumu gören yaşlı hoca gözyaşları akmaya başlıyor. Tabii çocuklar da küçüktür. Hocanın neden ağladığını bilmiyorlar. Hocaya şöyle diyorlar. Hatta gözyaşlarını silip ona diyorlar ki hocam neden ağlıyorsun? Biz sana bir tane daha papağan getireceğiz seni. Hoca tabii biliyor ki küçük çocuklar neye ağladığını bilmiyorlar. Çocuklara şöyle diyor. Diyor ki çocuklar ben kedinin papağanı yemesine ağlamıyorum. Ben şuna ağlıyorum. Papağan bizim gibi la ilahe illallah diyordu. Papağan la ilahe illallah kelimesini kalbine indiremediği için kedi ona saldırdığı zaman çığlık attı. Korkarım ki Azrail aleyhisselam bize geldiği zaman biz de la ilahe illallah kelimesini kalbimize indirmediğimiz için bize çığlık atarız. Ben buna ağlıyorum dedi. Demek ki insanoğlu böyle zikir çektiği zaman o la ilahe illallah kelimesini kalbe indirgesin ki, kalbe işlesin ki Azrail aleyhisselam geldiği zaman ah vah çığlık atacağımıza böyle la ilahe illallah diyerek ne yapalım? Son nefesimizi teslim edelim. Rabbim böyle son nefesini kelime-i tevhid ile teslim edenlerden eylesin inşallah. El Fatiha.